Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ne diyormuş bakalım. You are planning a 2-week vacation. 2 haftalığına bir tatile gitmeyi planlıyormuşsun. And you need someone to take care of your house while you are away. Herhangi birine ihtiyacın var. Evine sahip çıkacak sen uzaktayken. Şimdi write a letter to your neighbor. Bu kişi senin komşunmuş arkadaşlar. Komşuya yazacakmışız. In your letter, tell your neighbor that you are going away. Yani komşuna işte tatile gideceğini söyle. Ask your neighbor to take care of your house for you. Komşuna şeyi söyle. Yani evine sahip çıkması gerektiğini söyle. Şey gibi oldu bu. CNN'de Putin'in konuşmalarını çeviren bir <laughs> şey vardı arkadaşlar. Translator. Onun çevirisi gibi oluyor biraz da. Yapacak bir şey yok. Şimdi explain what task you would like to your neighbor to do. Yani ne gibi görevler istediğini, yani görevlerin ne gibi ricalarda bulunduğunu komşuna, bunları da açıkla. Evet, bakalım. Şimdi bize Muhteşem Osman'la başlıyoruz her zaman. Siz farklı bir isimle başlayabilirsiniz. Dear Osman'la başladım. Sonra bitirirken Your Neighbor John'la bitirdim. Şimdi I'm writing to let you know my vacation. Yani let you know, bakın. Şeyi bildiriyorum. Senin bilmeni sağlıyorum. Neyi? Benim tatilimi. Bu amaçla yazıyorum. Yani tatile gittiğimi bilmen için yazıyorum. Sonra I need to ask a favor from you. Bakın çok önemli. Senden bir ask a favor. Senden bir iyilik istiyorum. Neymiş bu? Az sonra açıklayacağım. I am leaving the house for 2 weeks next Saturday. Önümüzdeki cumartesi 2 haftalığına, bakın for 2 weeks evden ayrılıyorum. And I would like you to. Bakın I would like you to. Senden istiyorum bakın. I would like, normalde I would like to deriz ya. Araya you girince senden istiyorum. Neyi istiyorum senden? Take care of my house. Evime göz kulak olmanı, evime sahip çıkmanı istiyorum. Sonra komşumdan istediğim şeyler. Şimdi burada sallayabilirsiniz. Ben de salladım yani. The task actually are quite simple. İlk başta çok basit dedim yani senden istediğim görevler. Sonra as you are no doubt aware. Burada as you know da kullanabilirdim. Biraz daha puan almak için as you are no doubt aware kullanmışım. Semi formal yani ne informal ne formal gidiyorum burada. Mesela şurayı da I am writing with regard to ile de başlayabilirdim. Semi formal olduğu için.
I'm a software engineer. Yine bunu uzatmak için kullanmışız. Yani mesleğimi söylemişim. I'm a software engineer and thus. Bundan dolayı I have very expensive, very expensive equipment in the house. Bayağı pahalı malzemelerim var. Halbuki yani software engineer olması pahalı malzemesi olmasına gerek yok. Yani belki video content creator dese hani anlarım. Belki o zaman pahalı malzemeler olabilir, işte kameradır, mikrofondur vesaire. Ama software engineer, neyse, devam edelim. Bu da olur yani. Pahalı bilgisayara sahiptir software engineer. Olabilir. Sonra very expensive equipments in the house dedikten sonra bayağı pahalı malzemelerim var. Şimdi ricada bulunacağız komşumuzdan. Please keep an eye. Göz kulak ol arkadaşlar. Keep an eye. On them. Ne için? Yani benim bu malzemelerime göz kulak ol. And make sure no strangers enter my flat. Herhangi yabancı bir kimsenin girmediğinden emin ol. Also, hem de I would be grateful. Bakın, bu yapıyı kullanıyoruz. Bu yapı güzel bir yapı. I would be grateful if you could. Daha sonrasında fiil geliyor. I would be grateful if you could water my flowers. Çiçeklerimi sularsan çok memnun olurum. Sonra çiçeklerimi tasvir ediyorum. Next to the window. Hemen pencerenin yanındaki çiçeklerim. Next to, bakın next to alır, near to almaz veya near window da diyebilirdik. Near the window da diyebilirdik. Otherwise, aksi halde they will not survive due to drying. Kuruyacağı için hayatta kalmazlar. Yani sulamazsan ölür diyorum. Burada bir uyarıda bulunuyorum. The other thing is, diğer şey ise please, bakın ara cümleyi çakmışız burada. Lütfen feed my dog with the dog food. Köpeğimi besle köpek mamasıyla. I will put near the door. Bunu dog food'u nereye koyacakmışım? Kapının yanına koyuyormuşum. Daha sonrasında senden ricada bulunduğum şeyler. The tasks mentioned above yani yukarıda belirttiğim görevler çok önemli. Are so important for me. Benim için çok önemli. And therefore, bakın bundan dolayı yukarıda kullanmışız and therefore'u. Therefore kullandıysak and thus kullanmışız. Tamam, and therefore güzel. Aynı şeyi kullanmamaya özen gösteriyoruz. And therefore I need your assistance. Yani senin yardımına ihtiyacım var. Asistanlığa ihtiyacım falan değil burası. Bakın, bu güzel bir kalıp. I need your assistance. Senin yardımına ihtiyacım var.
Sonra you will honor me, beni onurlandırırsın. Koşul ne? If you could help me in this matter. Yani bu konuda bana yardımcı olursan çok müteşekkir olurum. Bu demek arkadaşlar. Ve bitirirken de your neighbor, komşun John ile bu essay'i de bitiriyoruz. Şöyle biraz geri yapayım ki belki not almak istersiniz. Evet, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki ders 12. essay olması lazım. 12. essay'den devam edeceğiz.